Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın savunma hattına oyun kurucu bek kazandırmak için gözünü Joao Cancelo'ya dikti. Dünyanın en yetenekli beklerinden biri olarak kabul edilen Portekizli için Sergen Yalçın'ın beklentisi büyük. iki bin yirmi dört yazında Manchester City'den dev bir sözleşmeyle Al Hilal'e transfer olan Cancelo için işler yolunda gitmiyor. İddialara göre Al Hilal'in hocası Simone Inzaghi, Ocak ayından itibaren planlarında olmadığını söylediği Kano'ya kadro dışı kalacağını iletti. iki beş ila üç milyon euro umudu bu gelişme üzerine Portekizli Yıldız, Avrupa'ya geri dönmek için ayrılık kararı aldı. Cancelo'nun Beşiktaş'a gelmesindeki en büyük engel yıllık on beş milyon euro olan dev maaşı. Ancak siyah beyazlılar yaratıcı bir formül üzerinde çalışıyor, Cancelo'nun sezon sonuna kadar alacağı yedi beş milyon euronun iki virgül beş ila üç milyon euroluk kısmının karşılaması. Geri kalan kısmının ise Al Hilal tarafından ödenmesi teklif edilecek. Bu rakamlar Serie A ve Portekiz ligleri için yüksek olması Beşiktaş'ın avantajı. Hedef Semedo'nun forması gelecek sezonki on beş milyon euroluk yükümlülük nedeniyle Beşiktaş, sözleşmeye performansa dayalı şarta bağlı satın alma opsiyonu ekleyerek finansal riskleri minimize etmeyi hedefliyor. Transferin gerçekleşmesi için en büyük motivasyon kaynağı iki bin yirmi altı Dünya Kupası. Dünya Kupası'na sadece altı ay kala Cancelo, düzenli oynayarak kendini kanıtlamak zorunda. Portekiz milli takımında formayı Fenerbahçeli Nélson Semedo'ya kaptırmak istemeyen Cancelo, Beşiktaş formasıyla Süper Lig'de göz önünde olup milli takımdaki yerini sağlama almayı amaçlayabilir.